Beni bilenler bilir, çok fazla anı biriktirmem. Dolayısıyla ilk dini tecrübeyi falan hatırlamam zaten mümkün değil. Ama baskın görüntüler, baskın hatıralar var. Bunlar muhtemelen ilkokul çağlarımızda teravihlere giderdik. Ve işte bütün çocuklar en arkada son safa dizilir. Ve orada işte çocuksun, sen onu dürtersin, onu senin dürter falan ve biz orada kikirdeşirdik. İhtiyar amcalar da geriye dönüp bizi azarlarlardı susun falan diye. O susmanın yarattığı stresle o gülmek falan içinde birikir birikir. Daha sonra yeniden patlamaya sebebiyet verir. Sen ciddileşmeye çalışırsın, yanındaki arkadaşın hinlik yapar, dirsek atar filan. Hem bir yandaki kendi neşemiz ve sevincimiz aklıma geliyor, bir yandan da yediğimiz azarlar aklıma geliyor. En baskın görüntülerden biri budur. Tabii bütün amcalar bizi şey yapmıyordu, azarlamıyordu. Cami çıkışında başımızı okşayanlar vardı. Çocuklar için cebinde şeker taşıyıp şeker verenler de vardı. Onları daha çok seviyorduk tabii biz. Benim Kur'an-ı Kerim'le tanışmam çok geç bir tanışma oldu. Bir ablam bir de ben vardım. Dolayısıyla böyle hani gözünün nuru gibiydik. Bizi çok sever ve esirgerdi filan. Genellikle işte ilkokuldaki şeyde yaz tatillerine filan çocuklar Kur'an kursuna verilir filan. Annem izin vermezdi. Çocuk işte ya okulu yeni bitirdi, gezsin, tozsun filan diye. Bir de uzun köy tatillerimiz olurdu. İşte onun bütün kardeşleri köyde yaşardı. Ablamı alır köye giderdik. Köyde uzun uzun kalırdık filan. Dolayısıyla benim Kur'an'la tanışmam geç oldu. Zaten lise yıllarında filan kafam karışık, dinle biraz mesafeli biriydim. Daha sonra üniversite yıllarında işte ondan sonra artık 40 yıllık, 45 yıllık olan dostluklar edinmeye başladım. O dostlarla filan tanışınca kafam daha da karışmaya başlamıştı filan. Ondan sonra bir şekilde işte İslam'la yolum yeni yeni kesişti desek yanılmayız yani. Öğrencilik yıllarında işte hala bugün de ilişkilerimi sürdüğü dostlarım oldu. Aynı evde kaldığım Yusuf Ziya Cömert vardı. O bana o zaman işte Kur'an öğretiyor idi. Tabii 20 yaşından sonra böyle dilin dönmesi falan çok zor. Bir de biz muhaciriz, bizde H sesi zaten doğuştan yoktur filan. Ayınları, gayınları çatlatamazdım, terlerdim filan. Yusuf da beni rahatlatırdı. Yumuşak G gibi düşün filan derdi. Dolayısıyla benim üniversitede başladı Kur'an'la temasım. Ama o temas çok köklü bir temas oldu. Bir daha da hiç hayatımdan çıkmadı.
O yıllardan sonra aşağı yukarı 2000'li yıllara kadar Türkçe'de, hani abartmayayım ama yayınlanmış neredeyse bütün mealleri okudum. Bazılarını birkaç defa okudum, işte çizdim, notlar aldım filan. Hatta büyük oğlum vardı o zaman, daha küçüktü tabii, böyle mealleri çizili görünce baba Kur'an çizilir mi filan <laughs> demişti bana. Öyle çok dikkatli okumalarım oldu ve Kur'an-ı Kerim hep hayatımın merkezinde oldu ve şu anda devamlı masamın üzerinde bir tane meal vardır. Biz işte omzunda iki tane melek taşıyan, Allah'ın şah damarından bize daha yakın olduğu idrakiyle bir hayat yaşıyoruz. Ama insanız, nefs taşıyoruz, düşüyoruz, kalkıyoruz. Düştüğümüzde bize uzanan yine diyelim Allah'ın yardımıdır. Kalktığımızda onunla yürüyoruzdur. Dolayısıyla bu her an kesintisiz bir iletişim olduğunu düşünüyorum. Yoksa hani az önce dediğim gibi insanın hayatında özel düşmeler, özel kalkmalar oluyor ama o özeller özel olarak kalmaya devam etsin. İşte sürekli hani murakabe halinde olmak ve o şey bilinci. Mesela biz Müslümanlar fizik alemle metafizik alemi birbirinden ayrı, ayrı düşünemeyiz. Biz fiziği ve metafiziği iç içe yaşıyoruz. Gaybi varlıklar, gayb hep bizim içimizde, hep yanımızda. Dolayısıyla işte yolda yürüyorsan aslında melekle yürüyorsundur, Allah'la yürüyorsundur, o seni görüyordur, gözetiyordur, kayırıyordur. Dolayısıyla hani hayatın her anına yayılmış bir eylem. Ha, sürekli bu zindelikle, bu bilinçle mi yaşıyor derseniz bu mümkün değil. Keşke hani böyle bir şey olabilse ama bunu bir idealite olarak en azından anlatıyorum. Dolayısıyla hani Allah'ın eli aslında hep elimizin üstünde. Tekasür Suresi bende çok kişisel karşılıkları var. Bu kişisel karşılıklar temelinde de şu var. İşte az önce üniversite yıllarıyla bir Müslümanlaşma sürecine girdiğimi söylemiştim. İnsanlar bu iş şöyle olmuyor, ben Müslüman oldum demekle Müslüman olunmuyor. Bu bir oluş süreci ve hala Müslüman olmaya da devam ediyorum. İşte Kur'an-ı Kerim, mealler hep hayatımın merkezinde oldu demiştim. Üniversiteyle beraber bir yola girdim, o yolda yürüyor idim. Ancak hala ayağıma takılan taşlar vardı. Bu 10 yıl, 15 yıl boyunca dilim sürçüyor, zihnim sürçüyor, ayağım sürçüyor idi. İşte merkezde Kur'an olmak üzere olan okumaların temel sebebi de bu sürçmeleri azaltmaktı. Yıllar sonra Muhammed Esed'le karşılaştım. Onun meali yayınlanmıştı. Mealin başında bir anekdot var. Muhammed Esed'in nasıl Müslüman olduğuna dair. O da bir arayış içinde İslam'a yönelik. Bir gün eşiyle Berlin metrosuna giderken Esed şey diyor eşine, dikkat ediyor musun insanların yüzleri acıyla kasılmış durumda diyor filan. Eşi Elza da bakıyor, evet sanki bir cehennem azabı içindelermiş gibi diyor. Oysa onlar bunun da farkında değil.
Diye bir şey mütalada bulunuyorlar. Sonra eve gidiyor. Zaten dediğim gibi Esed hani İslam'ı araştıran biri. Musaf'ı tam masada açık duran Musaf'ı kaldırıp yerine koyacaktım. Baktım Tekasür Suresi açık. Tekasür Suresini okudum ve benim o gün metrodaki gözlemim yerli yerine oturdu. Ve yani Müslüman olmamı o vesile oldu filan diyor idi. Ben de işte hatıralarını da okumuştum, Mekke'ye giden yolu da okumuştum. Mealinin bende bütünsel anlamda çok özel bir yeri vardır. O bendeki sürçmelerin, ayağımın yere, taşlara takılmasını filan son tahlilde gideren Esed'in meali olmuştur. İşte benim Müslümanlığımla Esed'in Müslümanlığı arasında ben böyle kendimce şeyler kurdum, koşutluklar kurdum, imgeler kurdum. Sonra bu işte yaşamım boyunca Kur'an'ın merkezde olmasının edebiyatıma da bir yansıması oldu. Yani önce tekasürden gideceksek Tekasür diye bir öykü yazdım yıllar sonra. O öyküde de şey vardı. İşte üniversite yıllarında kafası karışık bir gencin ilk cuma namazı tecrübesini anlatıyor idim. Orada da vaizin vaazı, gencin o kafasındaki o kafa karışıklığı, işte bir yandan o Esed'i falan okumuş, örtüşmeler yaşıyor. Muhayyilesine şey canlanıyor. Esed'in Mekke'ye giden yoldaki o sahneler canlanıyor, o Tekasür suresine getirdiği yorumlar canlanıyor filan. Böyle bir şey içinde geçen, böyle metinler arasılık cenneti içinde geçen bir hikaye yazdım. Ayrıca benim Hikayat diye kısa kısa öykülerden oluşan bir kitabım var. Onun iki ana bölümden oluşuyor o kitap. Birinci bölümün adı bir, ikinci bölümün adı çok. Birinci bölüm işte bu yıllarca meal okumanın, çok dikkatli bir şekilde okumanın, not almanın, düşünmenin bir sonucu olarak Kur'an-ı Kerim'deki bazı şeylerin bana çağrıştırdıklarını kısa öyküler yazdım. Ancak burada yazarken temel kaygılarım vardı. Bu öyküleri uzun zaman yayınlamadım. Kimseye de göstermedim. Çünkü hani işte Allah'ın kitabıyla, Allah'ın sözüyle muhatapsın, yüz yüzesin. Bunları işte minik de olsa hikayeleştirirken falan işte o sözü değersizleştiriyor muyum, bağlamından koparıyor muyum gibi kaygılarım da vardı. Ama kendimi de yazmaktan alıkoyamıyor idim. Bunlar birkaç yıl böyle sürdü ve yaklaşık 20 civarında öykü yazdım. Ondan sonra işte ilk önce Hasan Aycın'a gösterdim. Abi dedim ben böyle şeyler yapıyorum, ne dersin filan. Baktım çok olumlu tepkiler verdi bana. Daha sonra Ömer Lekesiz'e, başka dostlarıma filan da gösterdim. O kaygılarımı da anlattım. Şunun için saklıyorum bu öyküleri, yayınlamaktan da korkuyorum filan dedim. Onlar benim kaygılarımı izale ettiler filan. Bir kısmını yayınladım, dergilerde yayınladım. Tamamını yayınlamadım. Daha sonra işte kitaba girdi. Bunlar hani Kur'an-ı Kerim'in edebiyatındaki direkt karşılıkları. Ama şöyle bakmak lazım. Her yazarın sahip olduğu bir değerler sistemi vardır.
Dolayısıyla işte eserinizi işlerken o olayları, durumları önce değerlendirmeniz gerekiyor. Onları yerli yerine koymanız gerekiyor ki ondan sonra oradan bir eser üretesiniz. Hani iyi nedir, doğru nedir, kötü nedir, çirkin nedir, yanlış nedir gibi şeyi değerlendirmeniz gerekiyor önce. Çünkü onun eser olarak dışarı vuracaksınız. Bu değerlendirmede Müslümanlığımız her zaman devrede olmalı. Yoksa okuyucuya aktarırken o sahnelerdeki işte kötüyü iyi gibi göstermek, yanlışı doğru gibi göstermek gibi bir tehlike var. Dolayısıyla önce hayatı alımlarken ya da bir konuyu yazmaya karar verdiğimde oradaki olay ya da durumu kendi değerlerimle bir değerlendiriyorum. Ondan sonra yazmaya başlıyorum. Bu yüzden de hani Kur'an ve sünnet her zaman için bir referans sistemi olarak, bir değerler sistemi olarak her zaman benim için devrede. Bu aslında herkes için böyledir yani. O yüzden her sanat eseri aslında politiktir. Son tahlilde yazar şeye karar vermek zorunda. Az önce dediğim gibi olayları ve durumları kendi sahip olduğu referans sistemine, değerler sistemine göre değerlendirmek zorundadır. Tekasür Suresinin hani öncelikle şunu söyleyeyim, bir kişisel olarak bende bir karşılığı var. Bir de onun çağa söylediği bir söz var. Hani özellikle bugün işte tüketim çağında, tüketim toplumunda, tüketim ekonomisinde yaşadığımız söyleniyor ki öyledir zaten. Dolayısıyla bu içine düştüğümüz tamah, bu tüketme, tüketme hırsı ve tükettikçe mutlu olmak, tam da Tekasür Suresinin bize gösterdiği, eleştirdiği bir hayatın içindeyiz. Dolayısıyla sure hala bizi uyarmaya devam ediyor. Edebiyat bakımından Utanç diye 12. öykü kitabım yayınlandığında ona minik bir ön söz yazdım. Yani öykü kitabına ön söz yazılmaz da 12'nin benim için bir anlamı vardı. Orada şöyle demiştim, kitaplarım 12 olsun, yani öykü kitaplarım 12 tane olsun diye bir şey vardı şimdi, bir heves vardı biraz 12 sembolizmi falan herhalde. Orada da dedim, 40 yılı geçti benim yayın hayatım. 12 öykü kitabım oldu ve işte edebiyat üzerine teorik kitaplarım, inceleme kitaplarım oldu. İyi bir öykücü olduğumu düşünüyorum ve hani bugün ölsem gam yemem. Yapmak istediğimi, yapabildiğimi düşünüyorum. Bu bir kibre dönüşür mü? Burada Tekasür Suresi beni yeniden uyarır mı? Yani kibirden elbette hep kibre düşme tehlikemiz var. Orada Tekasür Suresinin bize hatırlattığı şey hani o biriktirme eleştiriliyor zaten. Biriktirdiklerinize övünmeyin, tükettiklerinizle övünmeyin diye bu ve Her ayet tekrar yüzümüze vuruyor. Bunun hesabının sorulmayacağını mı zannediyorsunuz? Bunu sorulmayacağını mı zannediyorsunuz? Durmadan bizi uyarıyor ve silkeliyor aslında. Dolayısıyla o bilinci taze tutmak açısından da durmadan belki de her gün okunması gereken bir sure. Yani kibre kapıldığım oluyordur ama işte bu bilinçle zaman zaman o kibirden geri çekiliyorum. Ancak böyle bir itminan olmuş bir tarafımda, itminana ermiş bir kalbim de var edebiyat bakımından yaptıklarımla ilgili. İşte Hazreti Peygamber'in sünneti bize açtığı yol zaten işte o yolda yürümek ve yaptıklarımızın, yazdıklarımızın bir gün önümüze çıkaracağının bilincinde yazıyor olmak lazım. Biz zaman zaman şöyle bir gaflete düşebiliyoruz. İşte tamam benim hesap vereceğim bir hayatım var ama eserlerim buna dahil değil gibi. Halbuki eserlerimiz çok fazla buna dahil, bir de kendi ellerimizle yazıyoruz yani orada. Dolayısıyla mutlaka işte hesaba çekilirken o hesaptan da, o eserden de hesaba çekileceğim. Bu bilinci ben hiçbir zaman terk etmedim. Hep bu bilincin içinde hareket etmeye çalıştım. Çünkü yazdığımız bir şeyin işte insanları ihva etmesi, şeytani fısıltıları üflemesi tehlikesi de var. Dolayısıyla ben ne yapıyorum, ben ne yaptım, şimdi bu eserle okuyucu arasında nasıl bir bağ olur? Bu bir sorumluluk bilincidir. Bu işte bu sorumluluk bilincinin arkasında hep Kur'an-ı Kerim ve sünnet var.